Bu şahsın üst aramasından sana ait kimlik bilgilerinin 3 tane kredi kartı çıktı.
Gün geçmiyor ki telefonda dolandırılan vatandaş haberini ekrana vermeyelim. Organize şekilde gerçekleşen bu dolandırıcılık şekliyle yılda milyonlarca paramız dolandırıcıların cebine giriyor.
İyi günler Eda Hanım, bankanızdan arıyorum. Düzenli ödemeleriniz dolayısıyla ödül kazandınız. Cep telefonunuza gönderdiğimiz şifreyi alabilir miyim lütfen?
Bir saniye lütfen. 14, 15, 11.
14.
Konya Valiliği ve Konya Emniyet Müdürlüğü tarafından dolandırıcılara karşı dikkatli olunması için kamu spotu hazırlandı.
Bankanızdan puan kazandınız.
Telefonla arayan kişilerin hesabınızdaki paraları nasıl boşalttığı bir kez daha gözler önüne serildi.
Çok teşekkürler Eda Hanım.
Ödül kazandığınızı söyleyerek veya sizi korkutarak şifre, hesap ve kart bilgilerinizi ele geçirmek isteyenlere kanmayın. Dolandırıcılık mağduru olmayın.
Hazırlanan kamu spotuyla telefon dolandırıcılığına dikkat çekilerek vatandaşların bir kez daha dikkatli olmaları istendi.
Gönderdiğimiz şifreyi alabilir miyim lütfen?
Bir saniye lütfen. 14, 15, 11.
14. 15 11. Teşekkür ederiz Eda Hanım.
Eda Hanım şifre 14 15 11.
Emniyet Müdürlüğü'nden arıyorum hesabınızı.
Şifresi 14 15 11.
Bankanızdan puan kazandınız.
Şifre 14 15 11.